Merhaba. Bugün Bursa'nın yükselen değeri Görükle'de bir artı bir, sıfır oturuma hazır muhteşem dairelerimizdeyiz. Dairelerimiz uygun fiyat, kredi avantajı ve farklı plan ve metrekarelere sahip, emsallerine göre oldukça geniştir. Modern mutfak tasarımı, ankastre seti ve tamamı BEKO markadan oluşan beyaz eşyalarımızla oturuma hazır ve sıfır.
By the way, huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel
Projemiz market, toplu ulaşım, üniversiteye sadece dakikalar uzaklıkta.
what happiness.
Geniş kapalı otoparkımız ile hem siz hem de aracınız güvencede.
You feel like that's what you want.
Dairelerimiz hakkında detaylı bilgi almak için bizimle iletişime geçin.
Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you.